Renkli şeker düş dünyası, gel seninle uçalım.
Bakın, kar yağmış. Hadi kardan adam yapmaya çıkalım.
Evet, her yer bembeyaz olmuş. Kardan adam için önce büyük bir kar topu yapmalıyız.
Kardan adamımızı yapıp ona bir isim bile vermeliyiz.
Bütün kar topları bittiğine göre şimdi kolları için dallar bulmalıyız.
Merhaba çocuklar, ben Kardo, en mutlu kardan adam. Sizi izlerken eğlenceniz o kadar ulaşıcıydı ki ben de konuşmaya karar verdim. Ben buraya mutluluk bırakmak için geldim. Soğuk havalarda bile içinizi ısıtan dostluklar yaratmak çok güzel. O zaman gelin birlikte eğlenelim. Buzda kayma, kardan savaş ve belki biraz da dans ve şarkı.
İnanamıyorum, kardan adamımız konuşuyor. Hadi onunla oynamaya devam etmeden önce sıcak çikolata içip biraz ısınalım.
Merhaba çocuklar, ben sıcak çikolata bardak.
Vay canına, bardak, sen de mi konuşabiliyorsun?
Evet, ben de sihirliyim. İçimdeki sıcak çikolata beni canlandırdı. Sıcak çikolata sadece içmekle kalmaz, aynı zamanda mutluluğu da getirir. İçerken gülümseyin, arkadaşlarınızla paylaşın ve en önemlisi kar yağarken dışarıda oynadıklarınızı düşünün.
Karın tadını beraber çıkarmak çok eğlenceli. Sıcak çikolatalarımızı içtiğimize göre şimdi Kardan Adam şarkımızı dinleyelim ve oyunlarımıza devam edelim.
Kış geldi, kar yağıyor. Dışarıda çocuklar oynuyor. Kardan adam gülümseyin. Neşeyle dans edin, sevgiyle dans edin, sevgiyle şarkı söyleyin. Bembeyaz örtü serildi, ağaçlar kışa hazır şimdi. Kardan adam havada döner, küçük topaklar kalp gibi sever. Kış geldi, kar yağıyor. Dışarıda çocuklar oynuyor. Kardan adam gülümseyin. Neşeyle dans edin, sevgiyle dans edin, sevgiyle şarkı söyleyin. Kardan kayar güleriz biz. Kışın tadı hiç bitmez hiç. Sıcak çikolata içelim, küçük hayallerle büyüyelim.
Kış geldi, kar yağıyor. Dışarıda çocuklar oynuyor. Kardan adam gülümseyin. Neşeyle dans edin, sevgiyle dans edin, sevgiyle şarkı söyleyin. Kardan kayar güleriz biz. Kışın tadı hiç bitmez hiç. Sıcak çikolata içelim. Küçük hayallerle büyüyelim. Kış geldi, kar yağıyor. Dışarıda çocuklar oynuyor. Kardan adam gülümseyin. Neşeyle dans edin, sevgiyle dans edin, sevgiyle şarkı söyleyin.